Anadolu fakirdi. Yoksulluk had safhadaydı. Bu hal Çanakkale'ye akan ve orada küçük bir Anadolu oluşturan Osmanlı ordusunun ortak özelliğiydi. Yokluk her tarafta kendini hissettiriyordu. Elde tel engeli yapacak dikenli tel, sığınak yapacak kereste yoktu. Bu nedenle yıkılan evlerden veya terk edilen köylerdeki evlerden sağlanan kerestelerle sığınak yapılıyor, bahçe çitlerinden sağlanan tellerle tel engeli yapılmaya çalışılıyordu. Eldeki tahkimat malzemesi de yeterli olmadığından köylülerden veya dükkanlardan sağlanan kazma ve kürekler kullanılıyordu. Bu durum yardım istenilecek durumdu. Ama böyle bir zamanda, böyle zor bir zamanda Osmanlı ordusu kimden yardım isteyecekti? Ordunun nazı kime geçiyordu? Birinci tabur kumandanı Binbaşı Lütfi Bey kimden destek alacağını biliyordu. Ve onun şu seslenişi askerin yüreğini titretiyor, her ağızdan yükselerek dalga dalga yayılıyordu. Yetiş ya Muhammed! Yetiş ya Muhammed! Yetiş ya Muhammed! Kitabın gidiyor. Tarih bin dokuz yüz on beş. Yer Medine-i Münevvere.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hindistan ulemasından bir zat Mescid-i Nebevi'nin bir köşesinde ağlıyor. Saatlerce ağlıyor. Onu bu halde gören Peygamber Efendimizin türbedarı yaklaşıyor ve böyle bir mekanda, kalplerin bayram yaptığı böyle bir makamda niçin ağladığını soruyor. O zat Medine-i Münevvere'ye gelene kadar Allah Resulü ile mana aleminde her zaman görüşebildiğini söylüyor. Ve diyor ki Medine'ye geldiğimden beri Resulullah'la görüşemiyorum. Acaba ne hata yaptım ki kalp gözüm onu görmüyordu? Ya ben bir hata yaptım ya da Resulullah şu anda makamında değil. Peygamber türbedarı şaşırıyor ve başka bir şey söylemiyor. Türbedar aynı gece Allah Resulü'nü rüyada görüyor. O anda Hindistan ulemasından olan o zatın söyledikleri aklına geliyor. Fakat edebinden dolayı soramıyor. Ama Allah Resulü türbedarına şöyle buyuruyor. Evet, hissedilen doğrudur. Ben şimdi Medine'mde değilim. Çanakkale'deyim.
Çok zor durumda bulunan asker evlatlarımı yalnız bırakmaya gönlüm razı olmadı. Şimdi onlara yardım ediyorum.
Ve yeşil kuşlar uçuşur Çanakkale vadilerinde. Ve rüzgar harp durumuna geçer en tepede. Bulutlar ulvi bir sevkiyattadır. Devrin süper devletlerine karşı en zayıf halleriyle Mehmetler, en fakir görünümleriyle Mehmetler, taşıdıkları isme yakışır bir tevekkülle dimdik ayaktadırlar. Ve bu Mehmetlerin arkasına o ismin hatırını bilenler geçer teker teker. Mehmetlerin ardında koca bir kainat en üst düzeyde savaş alarmına geçmiştir.